Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz baba? Evet.
Musical Chairs.
Arkadaşlar bir de babam diyor ki arkamdan biz geleceğiz. He diyor arkamdan, değil mi? Öyle. Baba bir şey diyeceğim. Hani şurada Maxi diye biri var ya.
Evet.
İşte o kaslı olan. Onu nasıl yapıyorlar karakterini? Ben bilmiyorum. Çok merak. Bir de minnacık oluyorlar. Ben şöyle gidelim, yapalım. Ay. Bak ben de ışık gibi dönüyorum. Durdular. Yok, durmadılar. Sandalye kapmaca değil mi bu?
Evet.
Neden sandalye neydi ya sandalye? Ha, sandalye kapmaca yazmamışlar ki, değil mi?
Yani.
Ben bu oyunu yapsaydım sandalye yapmak kanka bu A Türk S A Sağ, pardon. Sağ. Sağ. Türk Türk bence bu Türk. Tövbe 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 tövbe. Tövbe. Ece. Benim adım Ece değil. Adım Ece değil. Ece değil ki. Sen Ece sen. F ne? Ne Ece'si? Ay sen. No. Hayır, ben Ayşe Becer'i değilim. No. Hayır. Hayır, ben Ayşe Becer'i değilim. Ay. Ya Ayşe Becer'i bir saniyeliğine şey söyleyeceğim. Ayşe Becer'i'nin böyle bir karakteri var mı? Hayır yazalım ya. Hayır. Hayır. Ben Asel. Ben Asel. Duydun mu beni? Ya. <laughs> Arkadaşlar kendi adımı yazmadım. Dün ne yazmış? Doğru. Hemen kısaltması. Baba otur otur, sandalyelere otur. Allah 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 Allah. <laughs> Aa, dans ediyor hala. Öldü. Bay bay. Bak şu Türk. Bir tanesi Türk burada. Ben şöyle yapalım. Gidelim bir gidelim.
Aa, erkek birisi kaldı. Beko. Beko. Deko. Bebeke. Bebeko. <laughs> Beko. <laughs> Bir sürü söyle. Bir <laughs> yine söyleyeyim onu. Aa baba. Ayda. Ya. Aa, iki kişi kaldı. Hadi bakalım. Hadi. Ay, devam ediyoruz. Bakın bakın kalmış o. Burada mı? Evet burada. Yok burada değil. Bay bay. Ay her yere parçalar döküldü. Değil mi? Benim boyum. Baba biz hep yan yana çıkıyoruz. Bay bay.
Hadi bakalım.
Görüşürüz. Uhu. Arkadaşlar en iyisi böyle duralım. Koş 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 koş. Ya niye benimki oturtmuyor? Baba az kalsın eleniyordum. Ben bu oyunda iyiyim ya bence. Bence ben bu oyunda iyiyim ya. Ana. Haydi bakalım. Ya hayır.
Aa,
Ben buradayım.
tüh. Berat oturdu.
Evet Berat. Ama benimki oturmadı biliyor musun? Ben içinden geçtim. Böyle geçtim. Oh, disco disco party party.
Aa,
Daha içinden geçiyorsun ama oturtmuyor değil mi?
evet oturtmadı.
Benim de öyle oldu. Neredesin? Neredesin? Nerede?
Köşede.
Ne? Ya bu mu kazandı? Yay. Neymiş? Koltuk seçiyoruz. Bu ne? Koltuk. Bu ne? Hiçbir şey yok. Anlamadım. Baba bir tanesi bana dedi ki, Türk biri dedi ki bana şöyle dedi. Sen Ayşe Mecarı mısın? Ya ben Ayşe Mecarı'nın karakterine benziyor muyum?
Benzemiyorsun.
Yani evet. Üstüm farklı, karakterim farklı, saçım farklı. Yüzüm aynı mı bilmiyorum. Ben oturmayacağım. Çünkü sandalye. Aa, sandalye. Ben burada yoğum. Helikopter, helikopter. Ağla. Neden sandalye yok?
Rastgele bir yerde çıkacak.
Ana, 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 ananas, ananas. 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 Canım ananas çekmedi. Sevmiyorum. Ananas. Ananas. Ananas çekeceğim ben. Ay. Baba.
Aa,
Ay baba eğlendin. Gördüm ben ya.
eğleniyordum neredeyse.
Evet. Ay benim yanımda tilki var, çok tatlı. Kiko. Ağla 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 ağla. Şarkı nasıl ya? Bebe. <laughs> Çok eğlenceli. Güzel bir şarkı ama. Bye bye. Aa, güzelmiş karakteri. Ama kafası yok. Değil mi baba? Ölen kişinin kafası yoktu, az parçalı oldu. Şarkı güzel. Ve dansını değiştirebiliyorsun. Ne değiştirmedin? Ben de öyle. Bye bye baba. Aa, baba ben <laughs> seni eğlendim gördüm. Beko.
Neredeyse.
Evet. Bir tanesi şey neyse. Grimace şey mi? Grimace. Yes, yeah, da Grimace sexy. Anam, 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 anam. Bye bye. Beko. Beko galiba boylanmamış mıydı ya? Beko galiba Beşiktaş'taki bir şeydi ama neydi? Kanal şey mi? Bilmiyorum. Bir şey ama bir şey. Şöyle ben W'ye basılı tuttum baba. Şu anda. W'ye basılıyım ben. WD. WD'ye basılı tutuyorum. Şöyle. Ay. Bye bye. Tüm kızlar da neredeyse eğlendi. Değil mi? Tek kız olarak ben kaldım.
Ben W'dayım şu anda. Şarkı değişiyor mu? Aa, çok hızlandı bu. Yine Grimace dedi. Grimace.
Hadi hadi hadi.
Ba ba ba. Ben burada yokum. Aslında ben burada yokum. Bakın ben yokum.
Ah.
Baba aslında ben ama oturacaktım ya.
Görmedim ki ben.
Görmedim.
Arkadan oturuyorum.
Vay canına. Vay canına. Neyse sen de bitir bir. Sonra videomuzu bitirelim. Arkadaşlar bunun ikincisi de gelsin mi? Part ikincisi. Grimace diyor ya yine. Bakalım ne?
Aa.
Ne oldu?
Elendi.
Bu neymiş? Arkadaşlar oyunu diyor ki şey demiyor ya. Neyse baba gel yanıma. Evet arkadaşlar bu bölümden bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like, like, like.